Sancağı yatacak kalacak devrilmezse veya devrilecek.
Tumba oluyor.
Tumba olacak. Herkesin başının çaresine baksın. Gümrükçü ben bu gemiye çıkmam dedi. Gemi böyle 25-30 derece yatmış. Şey gibi denizde böyle duruyor yani. Battı batacak. Yan yan duruyor yani. Yüzmeye çalışıyorlar. Karaya çıkacak. Amerika'ya kaçacaklar. İltica edecekler gece. Hepsi boğuldu gitti. Beşi de. Yani ben bir daha dünyaya gelsem denizi seçmem. Hayatımı yaşarım.
Sen çarşı başımı ödüyorsun da sen hala denizdesin diyecek. <laughs>
<laughs>
Güverte yüklememiz devam ediyor. Şu anda gübre yüklüyoruz. Sn Petersburg limanı ikinci sefere geldik. Buradan inşallah yükümüz Bulgaristan Burgaz olacak. Karşıda Ata gemisi var. Burada da biz yüklüyoruz. Onlar orada tahliye ediyor. Hemen şu arkamızda yine Türk firmasına ait Manta gemisi var. Manta Melek gemisi. Şurada Manta gemisi var. Şunlardan bir tanesi daha Türk olabilir. Şu arkadaki bakmadım isimlerine. Şu üç tanesi şu cambazlar. Bu Manta denizcilik. Bir de biz Sn Petersburg'da yan yana duruyoruz. Geçen hafta haberlerde gördüğümüz çok üzücü bir haberle ilgili Bartın Amasra'da olan maden kazası. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara da acil şifalar. Ailelerine de sabırlar diliyoruz. Temennimiz, duamız bir daha böyle bir durumun yaşanmaması. Ne ocaklar şimdi ne ateşler düştü kim bilir. Her biri bir ayrı dram. Duamız, temennimiz bir daha böyle bir durumun yaşanmaması. Sözlerin, kelimelerin yetmediği bir durum kısacası. Çarşıbaşı'nın yaşadığı, başından geçen olayları bu hafta bir dinleyelim bakalım. Geçmişte başından geçen olayları anlattığı bir hikayesi var, onu dinleyelim. Video izlerken beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Mutlaka o beğen tuşuna basalım. Etkiniz, faydanız olsun. Geçen sefer gelişimizde dışarı çıkamadık diye söylemiştim. Bu sefer çıkabildim. Biliyorum, gezdim, dolaştım, yemek yedim bir iki akşam arka arkaya. Burayı da artık listeden çıkarabiliriz. Şimdi çarşı başını izleyelim bakalım bize neler anlatmış. Başından neler geçmiş. Söz çarşı başında.
Afiyet olsun. Ha, şu an canlı mı? Açık, açık mı?
Kamerayı açtın mı?
Yıllardan 78 sonları 79 gibi. İstanbul Haliç'te inşası yapılan bir gemi. Adını vermek istemiyorum. Bir gemi diyelim. İlk seferi İstanbul Novorossiysk. Rusya Federal, o zaman Rusya. Yük 3 ambar, zemine sunta, üstüne white wood dedikleri beyaz kereste. Varış limanı destination İtalya Pozzuoli limanı. Şeyin üstü. Napoli'nin üstü. İtalyanca'da yazıldığı gibi okunuyor ya. Biraz çapraz çakıyoruz İtalyanca'da. Gemi yüklendi. Ambarlar kapandı. Ambar üstüne yükleme devam ediyor. 3 nolu kıç ambarın üstüne 3 sıra kereste babadalyalar yanlardan konuldu. 3 sıra yaptılar. İkinci ambarın üstüne 2 sıra yaptılar. Birinci ambarın üstüne de bir sıra yaptılar. O trim için önemli. Fakat geminin ikinci kaptanı eğitimi ve matematiği zayıf olduğu için GM hesabını da bilmiyor. Dolayısıyla büyüklerinden öğrendiği bir GM sistemi, yani o da gemicileri topluyor, yağcıları, herkese 10-15 kişi neyse toplu halde yükün üstünden sancaktan iskeleye, iskeleden sancağa hareket ederek geminin stabilitesini öğrenmeye çalışıyorlar. Bu arada balastlar full. Ama geminin deadweight'ine göre balast kapasitesi zayıf. Balast olması gereken yerlere yakıt tankı yapmışlar. Yakıt da az gemide, balast da yetersiz. Uzatmayalım. Limandan kalktık. Rüzgar yıldız yıldız karayel. Asker kökenli bir kaptan haritaya cetveli koydu. Nova'nın çıkışından, o zaman separasyon da yok. O şimdiki kullandığımız separasyon var ya. Doğru İstanbul Boğazı'na bir çizgi hat çekti. Otopilota bağladılar. Gemi gidiyor. 50 mil 60 mil mile açıldık. 5-6 saat oldu. Bu arada geminin güvertesi düz güverte. Yani main deck kasara yok. Baş kasara, kıç kasara yok. Baştan kıça düz. Yani güverteye giren deniz dalga kıç babadan dışarıya çıkar veya başlıysa baştan dışarı çıkar. Uzatmayalım. Sancak kıç omuzluk, sancak bordadan dalga boyları büyümeye başladı.
Kereste ıslanmaya başladı, beyaz kereste. Gemi yavaş yavaş sancağa yatıyor. Herkes birbirine aynı soruyu soruyor. Bu gemi böyle gider mi? Ben dedim gitmez. Niye? Zaman geçtikçe dalga boyları büyüyecek, kereste ıslanacak, ağırlaşacak, GM eksiye doğru gidecek ve gemi büyük bir ihtimalle %99.99 sancağa yatacak, kalacak devrilmezse veya devrilecek.
Tumba oluyor.
Tumba olacak. Herkesin başının çaresine baksın. Öyle söyleme işte Allah büyük bilmem. Tamam Allah büyük ya ama Allah da insanlara akıl vermiş yani. Biraz da bu aklı kullanalım kardeşim. Ne yapalım? Vallahi bence dedim laşingi bozun, keresteyi atın denize, gemiyi kurtaralım, canımızı kurtaralım. Hayır dediler. Keresteyi denize atamayız. Ne yapacağız? Sen yeterince dediler yakıtı double bottom tanktan al. Setlik ve servis de küçük. Öyle bir dizayn yapmışlar ki dizayn hatası da var. Yani en fazla bir gün gidebilirsin. Zaten bir günlük yol değil orası. En az 1,5 gün iyi şartlarda gidersin. Bir günde bulunduğumuz yerden gidebileceğimiz tek bir yer var. Ben yukarıdayım. Bak haritaya da bakıyorum. Bir tek Ereğli gözüküyor. Oraya da gidemeyiz dediler. Ne yapacağız dedim. Batalım mı? Öyle mi? Gemiciler şeye geçti. Geminin kıç kasarada vasıta motoru var. Şimdiki ismi Rescue Boat. Ondan sonra ellerinde balta, laşinkleri koparacak, atlayacaklar Rescue Boat'a gemi giderken kurtulacaklar. Boğulursunuz dedim. Onları da engelledim. Boğulursunuz dedim. Gemiyi kurtarmaya bakın, gemiyi. Kaptan önce itiraz etti. Olmaz dedi, şu dedi, bu dedi. Vallahi ben dedim setlik servisleri doldurdum. Bu yakıt bitene kadar, tamam mı? Dalgaları da geminin kıç omuzuna mı alırsın, viyasına mı alırsın? Güverteyi rahatsız etmeyecek şekilde tam yol gidelim dedim şeye. Gemi durmuyor çünkü. Gittikçe gidiyor bir tarafa yani. Aşağı yukarı 17-18 saatte biz şeye geçtik. Ereğli'ye demirledik. Şirket dedi ki yakıt alın. Yani double bottom yok ya, ağırlık merkezi aşağıya çekeceğiz. Ondan sonra gümrükçü gelecek gemiye motorla acenteyle birlikte. Gümrükçü ben bu gemiye çıkmam dedi. Gemi böyle 25-30 derece yatmış. Şey gibi denizde böyle duruyor yani. Battı batacak. Yan, yan duruyor gemi. Ben çıkmam o gemiye dedi. Acente ben de çıkmam dedi. Ne yapacağız dedi.
Limandayız yani. Bırakalım gemiyi gidelim. O da olmadı. Dediler 3 nolu ambar üstündeki keresteyi aşağıya taşıyalım. GM'i aşağıya çekecekler. Ha. Taşıyalım dedim. Ne oldu? Ben de yardım edeyim dedim. Biz de gibi bozduk. Taşıyoruz, taşıyoruz falan işte bir şeyler. Birinci sırayı bitirdik. Aşağıya indiriyoruz yani. Yerde güverteye oraya buraya. Öğlen oldu, yemek yiyoruz. Ondan sonra gemi şöyle kendi kendine şöyle bir doğrulur gibi oldu. Ha tamam dedik. Düzeldi bu. Hop öbür tarafa gitti bu sefer. Aynı şekilde o tarafa gitti. Ne yapacağız? Ne yapalım? Ne edelim? Bana sorarsanız yakıt tanklarına balast alacağız. Bu yakıttan da vazgeçeceğiz. Tek atacağın kurşun bu. O yakıtı biz ne yaparız? Nereye basarız? Temizleyemeyiz. Ne yaparsanız yapın dedim yani. Sen oraya GM için balast, yani yakıt tankını balast tankı yaptık. Gemi 5 dereceye kadar geldi, düzeldi kendi kendine. Tamam dedim, şimdi bak. Nereye gideceğiz? O zaman Büyükdere'ye geliniyor, demirleniyor. Evraklar, mevraklar falan var. Büyükdere'ye geldik. Yakıt alacağız. Balast tankı oldu, yakıt tankı. Ne yapacağız bunu? Gecelim basın diyor armatör. Ya nereye basacağım bu kadar mazotlu, motorinli, deniz suyu, Boğaz'da, Büyükdere'de bas, İstanbul ayağa kalksın. Evet, bir barç çağırdık. Bütün yakıtı barca verdik, sulu yakıtı. Onun yerine temiz yakıt aldık. Ve ondan sonra yola devam ettik.
Hayır.
Yani batma tehlikesi böyle.
Ama 25-30 derecede hala orada sizin kalmanız da ayrı bir şey. Yani Ege'ye gelmişken
Böyle gemi bak böyle böyle gidiyor ya.
yani
Böyle gidiyor gemi. Suyun içinde bir tarafı böyle. Dümen var ya, dümene bastığın zaman bir dümen gemiyi doğrultuyor.
hep etrafına dönmen lazım.
Dümen. <laughs> Yani.
O zaman düzgün giderdiniz.
He işte bir GM stabilite olayında böyle bir sıkıntı yaşadık yani.
Evet, çalışmış.
Yani bu yaşanmış bir olay. Allah kimsenin başına vermesin. Zor, soğuk, kış zamanı denize düşsen 10 dakika zor durursun. Duramazsın bile yani. Filikaya binsen zaten devrilir, batar gider. Hava da kötü.
Yani o havada gemi dayanamıyorsa Filika nasıl dayansın yani?
Ama adam kafası o kadar çalışıyor. Atlayalım filikaya gidelim diyorlar ya.
Evet.
Amerika'dayız, nehirde. Ondan sonra soğuk, buz her taraf. Amerika olunca insanların aklına Amerika'ya kaçmak geliyor. Gemiciler, yağcılar işte, Türk bunlar. Akşamları içiyorlar kameralarda. Plan yapıyorlar. Nehir iki tarafta yakın yani, yüzerek gidilebilir mesafede ama buz, soğuk.
Bunlar biraz içkiyi fazla kaçırıyorlar. Cesaretleniyorlar. 5 kişi. Atlıyorlar denize. Yüzmeye çalışıyorlar. Karaya çıkacak. Amerika'ya kaçacaklar. İltica edecekler gece. Hepsi boğuldu gitti. 5'i de.
Öldü yani.
Öldü. Akıntı da var. Balıklara yem.
Bulunamadı cesedi.
Yok. Nereden bulacaksın? Kayıp. Kayıp olarak geçti. Soğukta kalp dayanır mı ona? Kan donuyor. Suda dayanma mesafesi sıcaklıkla orantılı yani. Kayıp olarak geçti. Bildirdik acenteye, immigration'e, şuna buna. Kayıp. Yani kayıtlara kayıp olarak geçti.
Kayıp olarak geçti. Vay be.
Yüzemezsin. Yaz olsa yüzülür belki de yani akıntıyla bir kenara bir yere çıkarsın da o soğukta dayanamazsın yani.
5 kişi kaybetti.
5 kişi kayıp.
Vay be. Adam karadaki insan bakıyor. Denizde sanıyor ki herkes gidiyor çok rahatlıkla para kazanıyor.
He.
İşte gidiyor.
Görüntü o.
Ha, görüntü o. Ha, geçenlerde biri mesaj yazmış işte ya sizin maaşınız işte şu kadar, şu dolar, şu kadar dolar alıyorsunuz ama örnek çok uçuk bir rakamdı.
Ama gerçek o değil. Tamam. Evet.
Yani neredeyse çok özel amaçlı üretilen gemilerdeki rakamlara tekabül ediyordu ki mümkün değil.
İşte Zenit falan var. Onlar veriyorlar o paraları.
He, ama yani gemi hakikaten özel amaçlı ve özel yetenek gerektiren gemilerde o maaş skalasını ancak tutturabiliyorsun.
12 bin, 13 bin lira. Var. Var. Var.
Ama diğer türlü
Mahrumiyet çekiyorsun.
çok mahrumiyet çekiyorsun.
Her konuda mahrumiyet çekiyorsun. İnsanlığın elden gidiyor. Her şeye mahrumsun. İstediğini yapamazsın, edemezsin, hareket edemezsin. Fırtınası var, yalpası var, yatakta yatamazsın, düşersin. Her şey var yani. Söylenecek çok şey var. Yani ben bir daha dünyaya gelsem denizi seçmem. Hayatımı yaşarım. Daha az paraya hayatımı yaşamaya çalışırım. Ama yaşadım derim. Denizde biz yaşamadık yani. Biz denizde martı gibi suyun üstünde telefon geliyor buraya gidin, sefer bağlandı. Telefon geliyor oraya gidin, sefer bağlandı. Hava raporu şu bu hiç dikkate alan yok. Sadece git diyorlar. Git, sadece git. Emir eri gibi bir şeysin yani. Alo yani 3 gün hava var, ben şu limanda kalacağım. Hava geçtikten sonra kalkarım. Böyle bir şansın yok. Adam sabah başlıyor telefonla seni rahatsız etmeye. Akşama kadar 20 defa. Hava raporu geldi, düzeldi, kalkman lazım. Sana benzeyen gemiler gidiyor, sen niye gitmiyorsun? Gibi tahrik edici, tehdit edici, rahatsız edici telefonlar, mesajlar geliyor. Onun için yani denizcilik parayla mukayese edilecek bir olay değil.
Yani bir de kazandığını yiyemiyorsun yani, değil mi?
Kazandığını da yiyemiyorsun, kazandığın hayrını da görmüyorsun. Kimler yiyor dersen yiyecek birileri çıkıyor.
Hayatımda hiç tanımadığım insanlara para vermişimdir. Ne adını bilirim ne kendisini bilirim.
Yani sen kazandıktan sonra yiyecek birileri çıkıyor ama sen yiyemiyorsun onu.
He. Mutlaka çıkıyor. Sen yiyemezsin.
<laughs> Doğru diyorsun.
Sen kazandığını zannediyorsun rakam olarak.
Evet.
Ama o parayı ne görüyorsun ne alıp da bir şey. Ben emekli maaşımı dahi şimdiye kadar bankadan çekip de ATM'den bir ekmek alabilmiş değilim. Ne oluyor? Birileri geliyor, yiyor, alıyor, götürüyor. Ama okullarda şimdiki öğretilen şey başlangıçta işte zabit olacaksınız. İlk başlangıç 5000 dolar, 6000 dolar. Ondan sonra kaptan veya baş mühendis oluyorsun. İşte 10.000 dolar, 20.000 dolar. Bunlar hepsi masal, hayal ya. Hayal.
Heh, çok güzel dedin. Yani bu fantastik rakamlar hani halk arasında belki öyle geçiyor ama öyle bir şey yok.
Çok hayal. Ha, evet. Evet. Ha, öyle bir şey yok.
Verdiğin emek karşılığında yani o para karşılığında verdiğin hayatından verdiğin zamanla mukayese ettiğin asla dengelemiyor.
Evet. Karşılığı değil. Hiç dengelemiyor birbirlerini.
Verdiğin şey hakikaten hayatının ta kendisi.
Denizde az, öz, yeteri kadar çalışacaksın. Belirli bir sermaye yapacaksın. Akılcı olacaksın. Bir yatırım yap. Sabit bir gelir gelsin. Başka bir iş yap. Ama senelerce bu işi yapıyorum dersen senden çok şey alıyor, farkında değilsin. Sağlığın gider, ağzında diş kalmaz. Kafa gidiyor.
Tecrübeyle sabittir.
Evet.
Değil mi?
Gidiyor.
Evet.
Sağlıklı düşündüğünü zannediyorsun, düşünemiyorsun.
Ben şimdi buna yorum yazarlar. Sen çarşı başıma ödüyorsun da sen hala denizdesin diyecek. <laughs>
<laughs> Yani istisnalar kaideyi bozmaz. Birileri yedi.
Birileri yedi değil mi?
Birileri yedi.
Evet.
İsim yok ama birileri yiyor yani. Mutlaka paranın yiyeceği kişiler ortaya çıkar.
Çıkar.
Hiç tanımadığın akrabaların olur, dostun olur. Tanımadığın insanların hesabına para yatırırsın. Sen de anlayamazsın. İşte şöyle oldu da böyle oldu da bir mazereti vardır, bir beyan ederler. Sen de ne yapalım dersin, yani sineye çekersin. Emek çok, hizmet çok.
Kaybedilen koca bir hayat.
Kaybedilen bir ömür, bir ömür yani kaybedilen bir ömür. Düşünüyorum da yani geriye baktığım zaman ben kaç yaşında bu işe atılmışım, şu an kaç yaşındayım, kaç sene çalışmışım, savaş bölgelerine gittim, Irak-İran Savaşı'nda Körfez'e çalıştım. Bombalar patladı, çatladı, bir şeyler oldu. Gemiler bombalandı. İnsanlar öldü. Büyük firmaların gemileri parçalandı. Biz yıkılmadık, ayaktayız ama çok da para kazandık. Ortada hiçbir şey yok. Kumar yok, içki yok, sigara yok. Nereye gitti? Hadi. <clears throat> Diyeceksin ki uçağa atladın gittin Paris'te akşam yemeği yedin. Ondan sonra gittin Londra'da sabah kahvaltısı yaptın. Böyle bir hayat da yok yani. Herkesin yediği gibi sabah kahvaltısı zeytin, peynir, ekmek.
Gel gelelim. Elde avuçta yok. Kalmıyor. Nereye gidiyor? Pul. Denizcinin parası pul. Öyle Yeşilçam filmi gibi değil yani.
Şarken.
Yeşilçam aktörlerinden şeyi tanırsın. Hulusi Kentmen.
Bilirim, evet.
Hep böyle babacan, fabrikatör, armatör bilmem ne.
Kız babası özellikle.
Kız babası, zengin kız babası falan.
<laughs> Doğru, ağırlıkta öyle.
En çok gücüme giden şey nedir biliyor musun diyor. Filmde diyor fabrikatör rolünü oynadıktan sonra diyor. Otobüs durağına gelip de diyor. Otobüs bekliyorum ya diyor. O benim ağrıma gidiyor diyor. <laughs> Yani, fabrikatör rolünü oynuyoruz. 10 tane araba var, 20 tane bilmem ne var. Senaryo bitiyor. Geliyorsun otobüs durağına, otobüs bekliyorsun. Akbil basıyorsun, otobüse biniyorsun. Al sana hayat işte ya.
Evet.
Aynı deniz hayatı da öyle ya. Çok kazandığını zannediyorsun ama gel gelelim yok.
Hazıra dağ dayanmaz lafı orada çok etkin bir şekilde kendini gösteriyor.
Devamlılık önemli Suvar Bey.
Evet.
Mesela diyelim ki sizin 10 bin lira maaşınız var ama senenin 12 ayında var. Ben denizde çalışıyorum 6 ay, 6 ay yiyorum. Benim para da aynı paraya geliyor. Sürekliliği var, artı program yapabiliyorsun.
Böyle. Heh.
Mesela bayram tatili var, kaç gün? 9 gün. Kurban bayramı var, kaç gün? 15 gün. Ha diyorsun ben burada off'um. Cebimdeki para ne? Şu, şu, şu. Önceden planlarsın, programlarsın. Daha ucuz bir angaje olursun. Gidersin tatil yaparsın. Ben onu da yapamıyorum. Ben onu da yapamıyorum.
Çünkü ne zaman inip ne zaman bineceğin belli değil.
Tarih yok.
Tarih yok. Planlama yapamıyorsun.
Tarih yok. Hiç planlamamazsın. Yani çok dezavantajı var denizin. Sağlığından veriyorsun. Düzgün bir aile yaşantın yok.
En önemlisi.
Çocuklarına babalık yapamıyorsun. Onunla beraber top oynayamıyorsun. Sinemaya gidemiyorsun. Çocuk büyüyor.
Bir fuara gidemiyorsun.
Fuara gidemiyorsun.
Bir etkinliğe katılamıyorsun.
Okula götüremiyorsun. Derslerinle ilgilenemiyorsun. Çocuk büyüyor.
Hastalığında yanında değilsin.
Değilsin.
Mutluluğunda yanında değilsin.
Yoksun yani.
Evet.
Varlığın yokluğun belli değil.
Vallahi ikimiz beraber gömdük denizciliği şu anda.
Öyle mi yaptık? Ama ben gerçekleri anlattım Suvar Bey.
Evet. Şu anda ikimiz denizciliği gömdük. Bizi izleyen var ya bir sürü bizim hakkımızda sallayıp duracak. Madem öyle diyorsunuz ne işiniz var?
Niye işiniz var?
Ne işiniz var orada diye.
Mecburiyetten.
<laughs> Evet.
Mahrumiyeti, onlara ben anlatırım.
Evet.
Mahrumiyeti mecburiyetten yapıyoruz.
Şu anda okumakta olan öğrencilere bir tavsiye ver.
Denizcilik yapmasınlar demiyorum. Yapsınlar, iyi eğitim alsınlar, kendilerini yetiştirsinler. Üniversiteden sonra gemi ikinci bir üniversitedir. Orada okullarda göremedikleri şeyleri görürler, yaşayarak görürler.
Kısa zamanda yükselsinler, zirve yapsınlar, zirvede bıraksınlar. O yatırımlarını akılcı bir şekilde kullansınlar. Ondan sonra hayatlarını yaşamaya devam etsinler. Yani alt kadro zabitin aldığı paranın yarısından az dahi alsa onunla mutlu olabilir. Yani herkesin ihtiyacı farklı çünkü. Sosyoekonomik yaşantısı, bulunduğu muhit ihtiyaçları, çevresi, ailesi onun karşılığını alacaktır. Belirli bir süre zarfında ne diyelim zirvede bırakıp işi başka tarafa yönelip hayatını yaşamaya baksınlar. Çünkü hayat belirli bir noktadan sonra şey istiyor, yani böyle huzur, rahatlık, iyi bir iş, aile yaşantısı, ailesiyle ilgilenme, hayatı paylaşma. Yani olay sadece para olayı değil. Yani yaşantıyı paylaşabilmek önemli. Aile olur, arkadaş olur, çevren olur.
Çok güzel bir örnek.
Yani bizler mesela doğum, ölüm, nişan, nikah, bayram, yılbaşı bunlardan muafız.
Evet.
İstesen de ayrılamazsın. Gitmek istesen de gidemezsin. Öyle bir şey yok. Sadece telefonla başın sağ olsun, Allah mesut etsin gibi taziye de bulunabiliyorsun.
Geçen gün bir filmde bir cümle geçti. Ne diyor biliyor musun? Paylaşamadığın bir ödül hiçbir anlamı yoktur.
Tabii. Ne yapacaksın?
Çünkü
Cebine mi koyacaksın? Dur dur.
o ödülü aldıysan birileriyle paylaşabilmen lazım yani.
Tabii yaşa yaşa. Sayın meslektaşlarım, denizde olanlara Allah selamet versin. Purmanız net olsun. Çalışmaya devam edin. Ama biraz da yarınları düşünerek dikkatli para harcayalım.
Yatırım.
Birikimlerimiz olsun. Öyle geldiği gibi para giderse akan nehire benzer. Elde avuçta hiçbir şey kalmaz.
Süraç Baş'ın paylaşımları için teşekkürler. Güzel hikayeler duyduk senden. Güzel sohbet oldu bence.
Ya hazırlıksız yakaladım beni de onun için yani.
Sonraki bir deniz tecrübesinin paylaşımında, değil mi?
Evet.
Evet.
Herkese selamlar.
Herkese selamlar. Allah selamet versin. Kapatıyorum.